Hem okulumuzun sıcak ortamını sizlere tanıtmak hem de eğitimin gücünü hep birlikte bir kez daha vurgulamak istiyoruz. Bildiğiniz üzere bu hafta Tutum Yatırım ve Yerli Mallar Haftası'nı kutlamaktayız.
Musiki ruhun gıdasıdır derler. Dünyaya ilk adım attığı anda başlar insanoğlu tanışmaya musikiyle. Kulağımıza ezan okunur, sonra analarımız ninnilerle uyutur, büyütür bizi. Fısıldanır hepimize güzel nasihatler. Bir ananın en güzel duasıdır evladının mutluluğu, huzuru. Üretken olsun ister, vatansever olsun ister, sağlıklı olsun ister evladın. Ruhuna işler can paresini, inceden inceye niyetini. Ailedir evladına cesaret veren, sevgi tohumları saçan. Ailedir paylaşmayı, yardımlaşmayı öğreten, bebeklikten.